Var bizde bu kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Egemen Çakar.
Ben Onur Aydoğan.
Ben Gülay Aydoğan.
Bugün sizlerin yoğun istekleri üzerine yeniden Kraliçe Köle videosu çekiyoruz. Videoyu beğenirseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca TikTok kanalı açtık. Bizi TikTok'tan da takip etmeyi unutmayın.
Kontrol.
Ayaklarımı yıkayın lütfen. Bakım yapın biraz.
Ayaklarını yıkayalım, bakım yapalım.
Aha, ayaklarımı yıkayın, bakım yapın.
Alıştık artık. <laughs>
Sen suyun yerini, kovanın yerini falan biliyorsun.
Sen de kremi biliyorsun, alıp gel hadi.
<laughs> Ben de kremi havluyu alayım geleyim.
<laughs>
Şöyle. Bir öğrenemedin ya.
Nasıl?
Şöyle. Heh.
Böyle mi yapıyoruz?
Evet.
Hiçbir şey beceremiyorsun ya. Kraliçem, beğenmediğiniz yerde tokatlayabilirim ben bunu. Hiç şey yapmayın yani, çekinmeyin. Vur Egemen de çakayım ben hemen.
İsterseniz şey de yapabiliriz kraliçem. Beğendiğiniz yerlerde de söyleyin. <laughs> Ben Egemen'i tokatlayayım.
<laughs> Her zamanki şeyimi aldım.
Şey yapayım mı?
<laughs>
<laughs>
Ta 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 ta. <laughs>
Altından ne çıktı? Keşke başka bir şey giyeydim. Bunu adam lazım.
Sana ne lan?
Aha, vurayım mı?
Vur. Ne istiyorsam onu giyerim.
Oh. Heh, hiç. Kraliçe o.
Tamam, cebelleşme. Zaten ayağımı yıkayacaksın. Komple sokmana gerek yok. İyi
Ayağını suya sokma. Suyu ayağına getir.
Tabii.
<laughs>
Aynen.
Suyu sıçratma. Gıdıklıyorsun.
Ya abi.
<laughs> Bütün işin gücün şaklabanlık ya. Köle diye aldık, şaklaban çıktı.
Yıkandı mı, yetti mi kraliçem?
Sen mi kardeşim?
Çok.
Güzel yıkay olmadı.
Bence de olmadı. Çok kısa yıkadı.
Yoğuruyormuş gibi yapıyor. Sanki hamur yoğuruyor.
Hı. Ne zaman öğreneceksin bu köleliği ya?
<laughs> Gıdıklanıyor.
<laughs> Senin yaptığın gibi yapıyorum işte. Şimdi harbiden suyun rengi değişmeye başladı. Demek ki böyle yapılıyormuş.
Tamam, diğerine geçebilirsin.
Sarkıt. <laughs> Sarksın su.
<laughs>
Elini niye kuruluyorsun? Bir tane daha yıkacaksın ya. <laughs>
Psikolojik o. Bitmiş gibi hissediyorum.
Böyle koyun kraliçem. Kalsın üstümüzde. Pis yerlere basmayın. Daha geçen hafta giydim bunu.
Sağ ol canım.
Rica ederim kraliçem. Sağ ol aldım. Bu iyi bir şey değil mi? Bir tane vurayım mı?
Hayır. Övgü alınca ben niye dayak yiyorum acaba?
Kötü bir şey olunca ben dayak yiyorum. İyi bir şey olunca da sen dayak yiyorsun.
Sen kötü bir şey yapıyorsun, sen dayak yiyorsun.
Ha.
Öyle anladın mı şimdi?
<laughs> Şimdi anladım. <laughs>
<laughs>
Bu taraf bana çok ters geldi bu arada.
Yer değişelim.
Yapacak bir şey yok şu an. Yaptık bu kadar. Oradan geçerken kıçım kıçım gözükür.
Niye hep burada yapmıyor muydun? Bu taraftaydın gibi.
Ha.
Evet evet.
O taraftaydım değil mi?
Hayır, oradaydın.
Oğlum çok ters geldi bu sefer. Niye böyle oldu?
İşi öğrendin ya, iyice yapmaya çalışıyorsun ondan.
Olabilir.
<laughs>
Madem biz bu işin içindeyiz madem.
Var bizde bu de.
Var bizde bu. Varlar. Çaylar varsa 48'de bizden iyisi yok.
Tekiz tek. <laughs> Neydi ayak yıkama?
<laughs> Bir alana bir bedava. Biri yıkıyor, biri kremliyor. Biri kuruluyor.
Yıkayana kadar saçımın bir tanesi beyazladı bak.
<laughs>
Öyle ufak ufak yıkamıyoruz yani. Yıkadık mı bir saat 2 saat. Tertemiz. Tertemiz.
Kanala bir saatlik ayak yıkama videosu mu atsak acaba?
Bir gün boyunca ayak yıkama. <laughs> Buruş buruş.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Su faturasını ödemeyi kabul ediyorsanız ben yıkarım.
Buyurun kralcığım şuraya. <laughs>
Suyumuzu kenara alalım. Egemen Bey kremliyi.
Bunu da alın kenarı. Egemen... <laughs>
<laughs> Ay ya sen yıkıyordun. Kremi ben yapıyordum kardeşim. Sen kremi sevmiyorsun çünkü. Bol bol kremleyecek değil mi kraliçem?
Bol bola gerek yok. Fazla sürüyorsunuz. Heh, o ikisine yetebilir.
İkisine.
Aha.
Hem buna hem ona, öyle mi?
Aha. Neyse olsun.
Yetmezse biraz daha yaparız. Yetti mi? Yetmedi sanki. Yetti mi?
Buna fazla oldu, buna az oldu.
Açık daha yapayım. Oldu mu?
Hı hı.
O ayak senin olsun kanka.
Hayır ya, elini bulaştırmışsın. Baş parmağıyla yapıyor kraliçem. Adam akıllı böyle bir ovalaması lazım değil mi?
Aynen, ovalaman lazım.
Etme ya. <laughs>
Vurayım bir tane bak. Yanlış yapıyor lütfen.
Düzgün yap.
Sus.
Neyse düzgün yapması için vurayım bir tane de.
Sus.
Vur vur.
<laughs>
Sen 10 tane vurdun bana.
İki tane vurdum. Sayacağım bu sefer. Kim daha çok vuruyor.
Ha, Şevke geldi.
Aa.
<laughs>
<laughs> Kanka deseydim ben onu kremleyeceğim, ben sana gönüllü vurdururdum.
<laughs>
Cümle de yanlış oldu.
<laughs>
<laughs> Öyle değil, öyle değil.
Ben istemedim. Ben istemedim. Kendisi.
Öyle değil.
Yani parça kontörü duymuştum ama kremleme
Oldu mu kraliçem?
Evet.
karşılığında buradan onu duymamıştım.
Seninki oldu. Sen bak, sende şey kaldı. Krem üstte kaldı biraz.
Gördün mü? Benimki oldu. Böyle koyabilirsiniz kraliçem.
Teşekkür ederim.
Çünkü bu bakımlı ayak, o bakımsızmış.
Bak şurada kaldı. Heh.
Ha, orası üstü deyince oradan bahsediyormuş. Ben de burayı kremlemeye devam ediyorum. Şunun araları da şurasına kaç.
Tamam, oynama artık.
Dur dur, oraları da olsun. Yazık günah. Bu zaten kendini parmaktan ilan etmiş. Haberi bile yok parmak olmadığını.
Şimdi ben... Oğlum kraliçe onay verdi mi bıraktın?
Oldu mu kraliçem?
Oldu oldu. Sağ ol. Elinize sağlık.
Rica ederiz, ne demek?
Güzel.
Çoraplarımı giydirin.
Bak ben yeni taktik buldum. Bunu buradan böyle alıyorsun. Bunu da buradan böyle. Hop. Tekte. Küçük parmağa özen göster. O zavallı, o yalnız.
Bu da oldu. Şuna mı?
Aha.
<laughs>
<laughs> Hani bana, hani bana diyor zaten.
Onu.
Direkt getireyim başlayayım ya.
Neyi getireyim?
Neyi getiriyor, neyi getiriyorsunuz kraliçem?
Ruj ruj.
Ruj muj.
Hayda. <laughs> Direkt getireyim başlayayım dedi. Ben bir korktum ama.
Sen seviyorsun.
Ben bayılıyorum. En sevdiğim.
<laughs> Oğlum ben yüzüme makyaj falan yaptırmam. Cezası neyse çekerim.
Cezası ruj için 20 tokat.
20 çok.
Ha gel. <laughs> 15.
Ay o sıfır.
<laughs> Ne?
Aşağıdan başlatayım ben de.
<laughs> Tamam 45'ten başlayayım o zaman.
<laughs> Hayır sen 20'den 15'e düştün, ben bilmem.
Tamam 14.9.
<laughs> O 9'u nasıl vuracaksın?
<laughs> Serçe parmağı vurmayacağım. <laughs>
<laughs>
Allah.
0.01 o zaman. <laughs> Öyle olmaz bu iş. Çok uzar kanka.
<laughs>
Anlaşamayız bak.
Ya bir çık çık.
Bir. Bir.
Bir ne ya?
Bir tokat bence ideal. Zaten sen çok sert vuruyorsun.
Kanka şimdi bak. Ruj için bir tokatsa ben de yap.
Her videodan sonra ben çene şeyine gidiyorum, kontrol ne yerinde mi diye.
<laughs> Çıkarttırırım.
<laughs>
<laughs> Çıkarılacak çene varsa çıkarttırırım. <laughs>
Bir de anlaşalım.
Bak şöyle yapalım. Tamam, bütün makyajlar karşılığında ben sana 20 tokat atayım. Hani sen bir de verme muhabbetin var ya.
<laughs> Öyle bir muhabbetim yok benim oğlum.
<laughs>
İki tokat bütün makyajlar karşılığı.
Yok öyle bir şey yok.
Ruja bir.
Yok öyle bir şey. Yok. Ben bilmem.
Kraliçem biz anlaşamıyoruz ya.
Ne anlaşması yapıyorsunuz anlamadım.
<laughs> Ben makyaj yaptırmam.
Kendine makyaj yaptırmayacakmış kraliçe.
Cezası neyse çekerim dedim.
Hı.
Ben en az 20 tokat diyorum.
Ben de birden başladım işte, ortada buluşuruz diye.
20 tokat mı?
Ha, eğer hiç makyaj yaptırmayacaksa 20 tokat vurayım.
Sen makyaj yaptıracaksın.
Evet. Ben gönüllü değilim. <laughs> Yani öyle değil.
<laughs> Gönüllüyse gönüllü.
<laughs> Dayak yememek için makyaj yaptırırım.
Seçme şansınız varmış gibi niye konuşuyorsunuz aranızda? Ben onu anlamadım.
Heh. Al işte.
<laughs>
Ben de o sırada size açıklama yapayım bari. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın ki 1500 abone olunca bir Kraliçe Köle videomuzu siz yönlendireceksiniz. Bizi Instagram'dan, TikTok'tan ve YouTube'dan takip etmeyi, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın.
Şimdi dışarı çıkıp bağıralım mı?
Doğaçlama.
VarBizdeBu YouTube kanalına abone olmayı unutmayın diye.
<laughs> Elimize birer tane bayrak.
<laughs>
<laughs> Sen bayağı şey oldun ha.
Güzel oldu.
Yanaşsana azıcık <laughs>
Gelmem.
Ama bu ay daha güzel oldu.
Senden korkuyorum ben. En güzel benim öpücüğüm duruyor orada.
<laughs>
Gelsene biraz.
<laughs> Üst dudağım hiç yok. Baksana alt dudağa bak, üst dudağa bak.
Sen bir kendi yanağına bak. <laughs> Oradan 40 santim çekmişim ben.
<laughs> Bakamıyorum. Çekmişsindir.
7 gram aldım oradan.
İçine çekti öperken.
<laughs> Kraliçemin kölesiyim.
<laughs>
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 Biz neyiz?
Yalaka.
Yalak.
<laughs>
Puh.
Aa, kraliçem. Ben yere uzanayım, kafama falan basayım.
Şimdi evet, ikiniz de uzanın lütfen.
Hı?
Sıra sıra
Ya senin
<laughs>
değil.
vereceğin fikrin.
Ya.
İkiniz de uzanın.
Tövbe estağfurullah. İkimiz birlikte...
İkinizin de üstünden geçeceğim.
Hı?
Senin yok saç.
A. A.
<laughs> Kakılmış.
Kakıl itilmiş.
<laughs>
Sen itilmişsin kardeşim. Ben hep kakıldım. <laughs>
Örselediler bizi.
Uzanın şöyle boylu boyuna.
Ay elim boy oldu. Ih lan dayı.
Anam anca basıyormuş da.
Sen öyle rahat edebilecek misin? Ben basıyorum da.
Yapacak bir şey yok. Sen istediğin gibi bas kraliçe.
<laughs>
M'yi koymayı unuttum.
Kraliçe.
Bir şey diyeceğim.
Köl. <laughs> Öl.
Ne yedirip ne içiriyoruz biz buna ya? Hep rujdan rujdan. Kızarmadım. Hepsi rujdan. Başka bir şey değil. <laughs>
<laughs>
Duramıyorum.
Gidiyorum.
Onur bu sana masaj gibi geliyor olması lazım.
Bütün aşkla <laughs> yüreğim.
<laughs> Az bakayım Onur.
<laughs> Bakmayaydın iyiydi.
Bütün hıncımı bu videolar sayesinde çıkarıyorum.
<laughs> Allah'tan çok bir şey yemedim.
Ölüyordu. Rahmetli tam olarak burada kaybettik. Gülay. <laughs> Benim canım yandı burada. Kafayı da koyamıyor yere. <laughs>
Koy koy temizlersin sonra halıyı.
Ben yüzümü üstüme sürdüm. Kraliçem mutlu musunuz?
Çok.
Onur sen mutlu musun? Ikınıyor Onur.
Çok mükemmel. Harika, mutluyum. Aşırı. Taktiği çözdüm. Nefesini tutunca bayılacak gibi olduğun kıvamda nefes aldığın zaman şey olmuyor. Gerekmedikçe nefes almamam lazım.
<laughs> Öldü çocuk.
İyi mi? Yesin mi?
Bence yetsin artık kraliçem, öldü çocuk. Geberdi. Nefes alıyor mu bakın.
Ben yoruldum. Boşa onu düşünemiyorum.
Alıyor.
Kanka, bir kaldırsana beni.
Canım. Kaldırayım.
Kızardım değil mi?
Kızardı.
Abi. Sadece şey çok yoruyor. Öyle bir şey yok ya. Niye insanın üstünde sörf yapar gibi git gel yaparsın ki böyle böyle.
<laughs>
Çiğnayın, parçalayın bunu.
Ya.
Ya mı?
Bu sırt çiğneme için daha kilolu birilerini seçseniz mi?
Allah, ben seni kaldıramıyorum. Daha kilolusun, nasıl kaldıracağım? Oğlum Onur kafanı yere koymayınca çok zormuş bu.
O yüzden ben boşuna mı ıkınıyordum? Zıplayın kraliçem.
<laughs> Gülay.
İşte bu be.
Eşit davranıyorum. Eşitlik önemli.
Vallahi kraliçe çok mutlu ya.
<laughs> Terapi gibi geliyor bana şu an.
Şart olsun sol kaburgam kırıldı.
Kardeşim. Nasıl gidiyor? Bir bak bakayım bize.
Bakamıyorum şu an.
Bize bak, bize bize. Ya bize bak.
Kafam oraya. Dön bir dakika. <laughs> Söyle.
Nasıl gidiyor?
<laughs> Sol kaburgam kırıldı.
Yok, kırılmamıştır o. Suratını yere değdirme, sen yıkamak zorunda.
Değdirmiyorum oğlum. <laughs> Ah, sol tarafı destek alacak bir şey buldum. Taktik buldum. <laughs> Bulamamışım. <laughs> Ya kız suratım gidiyor. Kafam yere gidiyor. <laughs> Halay çekiyor lan bu. <laughs> Gülay. Göbeğim sekiyor yerden biliyor musun öyle yapınca? <laughs> Hayır. <laughs> O zıplamaya başladı bu.
<laughs>
<laughs>
Dur dur, daha ben kaç dakika çektim bu şeyi?
Ne dur ölüyorum.
Of.
<laughs>
Topuğunu da bas kraliçe.
Daha ben de. Yeter artık.
Ya daha kaç dakika oldu? Daha 1,5 dakika olmuş.
<laughs> Yeter oğlum. Seninki bir dakika oldu kanka.
Yalana bak ya. Ben 5 dakikam vardı herhalde, değil mi kraliçe?
Olabilir.
Yok yok. Ne 5 dakikası ya, yarım saattir.
Duramıyorum.
<laughs>
Düşüyor.
Bir daha çık kraliçe.
Oh. Bitmedi mi kraliçem ya?
Çıkayım mı?
Çık kraliçem çık. Bitmedi daha, bitmedi.
Bitmiştir.
Tek ayakla yapayım ben.
<laughs> Lanet olsun, sol kaburgam kırıldı. <laughs> Hayır hayır oğlum. Oğlum. Hile bu hile. Sen çıkma öküz. Oğlum çıkma. <laughs> Vallahi çıkma bak. Çıkıyorsan da tepinme.
Tamam, tepinmiyorum.
Söz mü?
Söz.
Bir de ileri çok o sırtıma gitme.
Yok yok yok, merak etme.
Kafamı koyamıyorum ya yere.
Biliyorum biliyorum, merak etme. Düzgün koy onu da.
Tamam bu kadar durabilirim. Solumdan destek al. Aa, <laughs> Onur, Onur yukarı gitme. Onur git. Aa! Kütür kütür nasıl kütledi duydun mu?
Tamam yeter yeter.
<laughs> Duydum. Ayağımın altında kütür dedi, yemin ediyorum. Ben de seni kaldırayım kardeşim.
Yok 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 yok. Yok.
<laughs>
Sol kaburgam kırıldı zaten.
Ya 5 dakika çiğneyecekti işte, 30 saniye düşürdü.
Çay may? Çayı ne yaptık?
Ha vallahi içeriz kraliçem ya.
<laughs> Varsa içeriz ya. Bu yorgunluğun üstüne iyi gider.
<laughs>
Ben çok yoruldum. Hadi bana çay koyun.
Siz çok yoruldunuz.
Çekirdek. Evet.
Çay çekirdek.
Evet.
Oh mis.
Üstünüze zıpladım o kadar.
<laughs> Alttaki önemli değil ki, üstteki
Aa, hiç önemli değil.
Hırsızın hiç suçu yok ki.
<laughs>
Beni ilgilendirmiyor.
Yürü gidelim yürü, Allah aşkına gidelim yürü.
Oy, oy.
Bu ne lan? Kime yetecek bu? Baksanıza.
Vallahi kraliçem.
Dişimin kavuğuna yetmez. Kusura bakma.
Ama geçen sefer büyük de verdik, hepsini yere attınız ya.
Amaç o.
Yemedi. Böyle versem?
<laughs>
Buyurun kraliçem.
Bu ne böyle çok koyu bu yani. Açık seviyorum ben.
Açık açık bardaktan öyle o.
Bir öğrenemediniz. Hayır bana ne. Bakayım.
Buyurun kraliçem.
Bu da çok açık ya. Git götür Allah'ını seversen.
Buyurun kraliçem.
Senin de bir ayarın yok ya anasını satayım.
<laughs>
Neyse. Benim işime gelir. <laughs>
Bak ben yaptım.
Taze mi bu?
Bir aylık falan.
Diyorsun.
Taze taze az önce çıkarttık çekirdeğin çiçeğin içinden.
Hı.
Buyurun kraliçem.
Hı. Teşekkür ederim.
Buyurun kraliçem. Ben o kabak az sonra bana patlıyor çünkü biliyorum.
Sehpa olsaydık ya.
<laughs> Hallettim ben kanka.
Şunu şöyle altlık olarak kullanacağım. <laughs>
Altlık getirmezsen böyle olur işte.
Sehpa altlık ne bileyim oğlum ben.
Bunun altına böyle tahta getiriyorsun ki altına çıkmasın.
Aynen öyle.
Bizim köyde öyle bir şey yok.
<laughs>
Ha, bak bizde var. <laughs>
Bizde bu. Bu nasıl kraliçelik ya? Hangi
Çekirdeği hiç beğenmedim.
kraliçe tahtında çekirdek yemiş de yere atmış ya?
<laughs> Türk usulü bu.
Yokmuş. Ha, Türk kraliçesi.
Turkish kraliçe.
<laughs>
Diğer kraliçeler neydi?
Aynen öyle.
Pembe.
Ha, pembe de çok yapıyordu.
Onu yapamıyorum ben. <laughs>
Pembe.
Ben.
Pembe kraliçe mi?
Sayılır.
Cennet Mahallesi'nin kraliçesi.
<laughs> Onurcuğum, bu az değil mi canım kardeşim? Kovayla getireydin.
<laughs> Güzel değil lan bu.
Bence de değildir kraliçem. Bayat getirmiş size. Yemeyin en iyisi. Bence yemeyin yani. Aha. <laughs>
Beni gözümden vurdular. Gene gözümden vurdular.
Hı.
Yapıyor. Var.
Oğlum ne körlüyor lan?
Oh!
<laughs>
Hı? Git alan elinde.
<laughs> Güzel yedi. İyi yedi. Öyle eziyet yapılmaz ya. O!
Konuşma.
Bu mekanın delisi ben miyim? Niye herkes her şeyini bana atıyor?
<laughs>
<laughs>
Sen topluyorsun madem sana atayım. İşini kolaylaştırıyorum.
O da topluyor kraliçe. O da azıcık da ona at. Azıcık da ona at valla. Suh yapacak şimdi suratına. Ne güzel la. Saç koruyor ki.
Ya bende yok.
He, sen
Ay.
Sen de uzat. Diyorum sana uzat diye.
<laughs> Evet. Aa, saçı aldıydım.
<laughs>
Aa, doğal kalkan.
Çakal.
Ama ne biçim bir çekirdek ya?
Kraliçem.
Kahretme.
Ayda.
Darin darin darin.
<laughs>
<laughs> Ya.
Tuzuyla muzuyla döküldü.
Bir tane onun kafasına vur, bir tane benim kafama.
İnsan utanır bunu getirmeye.
Bir tane.
Bayat lan bayat.
Ben başladım toplamaya çoktan.
Aynen. Hadi sen de yardım et köle arkadaşımıza.
<laughs>
Bak ben durayım sen doldur falan.
Aç kürek yap.
<laughs>
Kürek yap. Topladık kraliçem.
Direkt. Arkadaşlar teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Rica
Rica ederim.
Bugün bayağı efor sarf ettiniz.
ederiz kraliçem.
Evet.
Azıcık.
Sizi azat edebilirim artık diye düşünüyorum.
Ben de şükürler olsun diye düşünüyorum. <laughs> Bitti bitti.
Köle olmak isteyen varsa altta yorumlara bırakabilir. Teşekkürler.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.